Hacı İdris anlatıyor. Bir gün gelecek sana çok yarayacak. Gavs ile beraber olduğumuz zamanlar Gavs'ımız zaman zaman bana dönerek İdris bu Abdülbaki'ye iyi bak, bir gün gelecek sana çok yarayacak derdi. Birçok arkadaşımız da buna şahit oldu. Ben de içimden yahu Seyyidim Abdülbaki ne olacak da bana yarayacak diye düşünür, içten içe alınırdım. Bir yere koyamazdım bu sözleri. Çünkü öyle bir muhabbet ile yaşıyorduk ki biz hepimiz öleceğiz, Gavs ondan sonra vefat edecek diye düşünürdük. Evet, bir gerçekliği olmasa da böyle hissederdik. Gün oldu, devran döndü, Gavs'ın sözü bende hayat buldu. Ömrüm onun sözüne şahitlik yaptı. Ben Gavs'ın vefatını, sonra da Sultan Hazretlerinin vefatını gördüm. Ve Seyyid Abdülbaki Gavs-ı Sani'ye yetiştim. Ona mürid oldum. İnşallah da başka acı görmeyeceğim derdi. Nasıl böyle emin olup söylüyorsun? Elinde senet mi var dediğimde evet var deyip devam etti Hacı abi. Seyyid Muhammed Raşid Kuddise Sırruh Sultan Hazretleri zamanında bir gece rüya gördüm. Merkad'ın orada Gavs Abdülhakim el-Hüseyni Hazretleri ile beraberiz. Bana seslenerek İdris, Abdülbaki'ye söyle seni buraya koysun. Yani seni buraya gömsün deyip bastonuyla önünde bir yer işaret ediyordu. Rüyadayız ama ben de emin olmak için bir dakika kurban deyip yeri iyice anlayıp işaretlemek maksadıyla merkadın önünde eski bir ağaç vardı. Oradaki ağaca sırtımı dayayıp rüyada adımla saydım. Gavs'ın gösterdiği yere kadar 11 adım. Sonra da buraya mı kurban deyince Gavs niyetime halime güldü. Evet İdris dedi. Abdülbaki'ye söyle seni buraya koysun. Ezan sesiyle uyandım. Hayır olsun dedim ama rüyadan da çok etkilendim. Aynı gerçek gibiydi. Vefat eden Gavs o kadar taze ve canlıydı ki etkisinde kalarak hazırlığımı yaptım, menzile yola koyuldum. Köye gelince caminin dışında Seyyid Abdülbaki Hazretlerini görünce hah dedim. Kurban rüya gördüm. Bak sana rüyamı söyleyeyim deyince İdris git rüyanı şeyhine anlat. Camidedir. Bana niye söylüyorsun? Sultan Hazretleri içeride işte dedi ve yürüdü. Yahu rüyamda senin adın geçti, sen de vardın falan diyemeden gitti. Camiye girdim. Sultan Muhammed Raşid Hazretlerinin yanına vardım. Kurban bir rüya gördüm. Müsaade varsa anlatabilir miyim deyince anlat Hacı İdris dedi. Bir çırpıda yukarıdaki rüyayı anlattım. Biraz durdu. Bir daha anlat dedi. Bir daha anlattım. Gözlerini kapattı.
Elini iki kaşının ortasına dayadı. Sonra tebessüm etti ve herhangi bir şey söylemeden İdris git bunları Abdülbaki'ye anlat dedi. Böyle kurban deyip çıktım. Baktım ki Abdülbaki Hazretleri mürit, arkadaş, yoldaş, aynı zamanda benim ahiret kardeşimdir. Gittiği yerden dönüyor. Az önce de beni dinlememişti ya, biraz nazire, biraz latife yaparak kurban kurban gel sana rüyamı anlatacağım deyince İdris sana söyledim ya, rüyanı şeyhe anlat. Ben de he anlattım, onun emridir. Şimdi de sana anlatacağım. Mecbur dinleyeceksin deyip gülüştük. Olduğu gibi anlattım. İyi hayır olsun dedi. Tam gidecek iken nereye gidiyorsun bir şey demeyecek misin dediğimde kendisi dedim ya hayır olsun daha diyecek bir şey yok dedi. Nasıl ya? Kurban bu benim için çok önemlidir. Gavs Abdülhakim Hazretleri rüyada söyledi. Sultan Muhammed Raşid Hazretleri canlı söyledi. Herkes beni sana gönderdi. Sen Allah mübarek etsin, hayır olsun deyip yürüyorsun. Öyle mi? Hayatta olmaz deyip ısrar ettim. Ne istiyorsun peki deyince baktım ki işler ciddileşecek. Hemen kestirmeden konuyu toparlayayım dedim. Kurban ben anlattım, sen de duydun değil mi? Duydum İdris, duydum dedi. İkimiz de buğulu gözlerle birbirimize baktık ve söz söylemeden farklı yönlere gittik. Buradan sonrasıyla ilgili bizzat benim de şehadetim var. Zaman Gavs Abdülbaki Hazretleri zamanı. Bir gün Hacı İdris Hacı abiyle beraber menzildeyiz. Merkat şimdiki haliyle yapım aşamasında. Eski merkat muhafaza edilerek büyütülme çalışmaları devam ediyor. İnşaatın büyük bölümü tamamlanmış, bir yandan da bahçe, çevre düzenlemeleri yapılıyor. Biz de Hacı abiyle merkata ziyaretine gittik. Merkat ziyaretine gittik. Çıkışında bahçe çalışmaları Hacı abinin dikkatini çekti. Bana dönerek Engin yahu bu adamlar benim yerime giriyorlar. Hele yürü gidip bakalım diyerek ustaların yanına vardık. Aceleyle usta başına ulaştık. Bu yaptıklarınızı nereye kadar uzatacaksınız ustacım dedi. Usta cevap vermeden Hacı İdris hemen ağaca sırtını verdi. Ustanın gösterdiği yere kadar varınca olmaz burası benim yerimdir deyip emir kimdendir? Kim söyledi buraya kadar geleceğinizi deyince usta projeyi aldı geldi. Gavsımız söyledi kurban. O projeyi onayladı, buna sadık kalarak biz de yapıyoruz dedi. O sırada Halo Nurettin çıktı geldi. Halo Nurettin Gavsımızın kayınbiraderi Hacı İdris ile de çok eski arkadaşlar. Birbirlerine de çok takılırlar, şakalaşırlardı. Hayırdır İdris, sen yine gelmişsin. Buralarda ne meşgul ediyorsun ustaları dedi şakayla. O da ya halo bu ustalar benim yerime giriyorlar. Onu anlamaya çalışıyoruz deyince halo burası hepsi şeyhindir oğlum.
Senin yerin nereden oluyormuş dedi. Yok halo, yok yok burası benim yerimdir diye ısrar etti Hacı İdris. Halo da o zaman git derdini şeyhe anlat. Camide korumaların oradadır dedi. Hacı İdris baktı. Doğru dedi. Benim işimi ancak o çözer. Zira bir tek o biliyor hakikati dedi. Hacı abiyle beraber camiye doğru yürümeye başladık. Yolda ben de kendisine sorunca yukarıda anlattığım bu rüyayı bana anlattı. Ben de ilk defa orada duydum. Biz aynı hızla korumaların oraya geldik. Hacı İdris korumaların odasında müsaade aldı ve girdi. Görebildiğim kadarıyla Gavs onu tebessüm ederek karşıladı. Ben de merakla dışarıda beklemeye başladım. Bir müddet sonra Hacı abi odadan çıktı. Büyük bir zafer kazanmış komutan edasıyla geldi. Ben de aynı böyle sordum. Sanki menzilde tapusu olan bir sofi gibi yürüyorsun Hacı abi. Evet, aynı öyle, tapuyu almışız elhamdülillah dedi. Merakla hele anlat içeride ne oldu dedim. Girdim, hatır alıp elini öptükten sonra kurban seneler önce sana bir rüya anlatmıştım, hatırladınız mı? Evet hatırladım Hacı İdris. Ayrıca unutmadım da deyince büyük bir sevinç ve heyecan ile kurban bu senin adamların, yani bu merkadı yapan inşaatçılar benim yerime doğru giriyorlar. Şimdi oradan geliyorum deyince yok yok senin yerine kimse giremez dedi. Orası senin tapulu yerindir deyip güldü. Giriyorlar kurban, vallahi giriyorlar. Üstelik projeye de baktım. Aynı öyle giriyorlar yani. O da tekrar ısrar etti. Giremez İdris. Senin yerine kimse giremez. Kimse giremez deyince yani kurban orası benimdir değil mi? Deyince mübarek ciddileşti. Bak İdris, orayı sana Gavs Abdülhakim Hüseyni Hazretleri verdi. Sultan Hazretleri tasdik etti. Seni bana gönderdi. Ben onların sana verdiğini senden alamam. Orası senindir. İyi madem sen böyle söylüyorsun, o zaman ben şimdi Kahta'ya gideyim, 10 metre tel alıp geleyim, şu benim tapulu yerimi bir çevireyim. Ne diyorsun dedim. Güldü. İnan ki yapma diyemem. Hakkındır. Kurban dedim. Yapma diyemem. Hakkındır ama herkes senin gibi değildir. Seni gören herkes hemen kendine buradan bir yer çevirmeye başlar İdris. Önünü alamayız. Sen de bir bidata sebep olursun. Allah korusun deyince baktım iş ciddi. Peki o zaman ne yapacağız kurban? Merak etme Hacı İdris, sen bize bırak. Biz hallederiz dedi. Ben de olmaz. Bir evrak vesika lazım. Anlaşma sözleşme lazım. O zaman anlaşma yapalım. Beni senin o kara kaplı deftere kaydedersen olur dedi. Tam ben bu arada kurban o ne defteridir Hacı abi deyince oğlum vallahi Gavs'ta gördüm. Sultan Hazretlerinde de gördüm. Bunlarda bir defter var. Onları devamlı çıkartıp çıkartıp yazıyorlar. Vasiyetname defteri anladığım. Sonra Gavs'ımız döndü. Tamam İdris, Hacı İdris sen merak etme dedi. Sonra Gavs'tan aldığı teberrüklerden Hacı abi bize ikram etti. Haydi çay ocağına gidelim, bir çay içelim deyip hep beraber çay ocağına yürüdük.
Ve nihayet vakit vade dolunca Hacı İdris rahatsızlandı. Van'da tedavi gördüğü sırada hastanede vefat etti. Cenazesini Van'dan getirirken adet üzere Siirt'e evine götürelim, mahallesi ve sokağındakiler ile helallik yapalım mı diye sorduğumuzda Gavs Hazretleri hayır icap etmez, onu doğruca buraya getirin, o artık bizimdir dedi. Ve onu özel olarak karşıladı, kabre kendisi koydu, taşlarını kendisi okudu, kimseye bırakmadı. Elleriyle kabrine dizdi ve bizi kabirden uzaklaştırıp başına çöktü. Son telkinini bizzat verdi. Arkadaşı, yoldaşı, ahiret kardeşi ve müridi Hacı İdris'i kendisi uğurladı. Evet, o bir gün geldi ve ona çok yaradı. Selamettir, selamettir amma Hacı İdris.